Arkadaşlar, özenle kendin yap, değiştir, yenile, yenilen projelerime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıta uygulaması yapacağız. Ben bugün yatak odasına uygulayacağım bunu. Koridoruma da yapmıştım. Shorts videolarından onu da görebilirsiniz. Burada uzun anlatımını anlatacağım. Çıta uygulaması için gerekli malzemelerden bahsedeceğim biraz. Şöyle internetten size de linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. MDF ince 8'e 100, yani 8 santim eninde, uzunluğu da 100 santim uzunluğunda olan bir MDF parça kullanacağız, çıta kullanacağız. Bunu Selsil'in bu 300 kiloluk mastiğiyle uygulayacağım, yapıştıracağım. Ve ölçmek için bir adet mezura ve kaleme ihtiyacımız olacak. Boya olarak da Selfie Decor'un, Rich markasının Selfie Decor'un böyle kendinden cilalı bir boyası var. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Bunu kullanacağız. Hadi uygulamaya başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle benim duvarım şurası ve şurası. O yüzden pardon. Şimdi bu başlangıç ve bitiş çıtasını önce yapıştıracağım. Daha sonra ikisinin orta noktasını bulup ortaya çıta koyacağım. Daha sonra ortadakiyle en baştakinin ortasına koyacağım. Bu şekilde ölçülü bir şekilde çıtamızı yapıştıracağız. Başlıyorum. Şöyle çıtamızı, biraz sert bir mastik olduğu için zorluyor beni. Ortalarına sürmemiz yeterli. Zaten sağlam bir mastik kullanırsanız iyice yapıştıracak. Evet. Bu şekilde mastiğimi sürdüm. Evet, bunu bu şekilde sıfır olacak bir şekilde yapıştırdım. Şöyle iyice bastırıyorum. Evet. Birinci çıtamı yapıştırdım, başlangıç çıtamı. Şimdi sondaki çıtamı yapıştıracağım. İlk çıtamı yapıştırdım. Şimdi sondaki çıtamı da yapıştırıyorum. Bu çıtamı da yapıştırdım. Bastırıyorum. İki çıtamı da yerleştirdim. Nasıl eşit halde dağıtırım? Şu şekilde. Birinci ve ikinci çıtadan, yani baştan ve sondan ölçeceğim. Şimdi benim duvarım 236. Ben 118'i işaretleyeceğim burada.
İşaretledim. Tamam aşkım, teşekkür ederim. 236 benim iki duvar arası. 118'e çizimimi yaptım, yani işaretledim orta noktayı. Şimdi bir de bu çıtanın orta noktasını işaretleyeceğim. İki orta noktayı birbirine denk getirerek sabitleyeceğim. Orta çıtalar için su terazisi kullanacağım. Dik mi yamuk mu diye. Kenarlar için buna gerek yoktu. Ama ortada dikliğini kaybetmesin, eğilmesin sağa sola diye su terazisi kullanacağım. Şimdi 8 santim benim çıtamın genişliği, 4 santimi işaretledim. Burada da 118 bende işaretliydi. Gördüğünüz gibi. Şurada iki tane, yani hem duvara çizdiğim hem de bunun üzerindeki, yani MDF'min üzerindeki orta noktayı hesapladım. Yapıştırmadan önce su terazisiyle kontrol ediyorum. Yerimi buldum. Bantla şöyle sabitliyorum. Kaybetmeyeyim yerimi diye. Aşağıdan da atayım bir bant. Bantladım. Yerini kaybetmemek için, yani mastikleyip yapıştırırken yerini kaybetmemek için çiziyorum. Yanlarını çizdim. Şimdi bir de üstten şöyle bir çizgi atalım. Azıcık açalım. Çizgimizi attık. Evet, yerimiz belli oldu. Şimdi mastiklediğimiz çıtayı o yere yapıştıracağım. Çıtamı şöyle mastikliyorum tekrar. Artık izi belirlediğim için yapıştırmak benim için çok daha kolay olacak. Evet. Güzelce sürdüm. Belirlediğim ize yapıştırıyorum. Alttan da. Evet. İzi belirledim. Şimdi aynı işlemi iki çıta arasında, yani ortadaki ile baştaki çıtanın arasına uygulayacağım.
Şimdi benim en baştaki çıtamla ortadaki çıtamın arası 61 santim. Yani 122 santimin arasını buldum. 61 santim. Orayı çizdim. Yine aynı işlemi bu orta nokta için uygulayacağım. Ne yapacağım? Önce koyacağım çıtamı, çizeceğim, yerini belirleyeceğim. Daha sonra mastikleyip yapıştıracağım. Bu işlemi istediğim aralığı elde edene kadar devam edeceğim. Ben devam ediyorum. Size de hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, çıta uygulamasını nasıl yapıştırıyoruz, nasıl aralıklarla yapıştırıyoruz bunları gösterdim. Ben kendi istediğim aralıklarda çıtalarımı koydum. Şimdi aralarda böyle küçük boşluklar kaldı bazı yerlerde. Onları da mastikleyeceğim. Ondan sonra boya uygulamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mastiklerimizi çektik. Kağıt bantla duvarı boyamak istemediğimiz yeri bantlıyoruz. Kağıt bantla ilgili size minik bir tüyo vereceğim. Bu duvarı kaldırabilir bu bantlar, kaliteli ise. Ben önce böyle bacağıma yünlü kısma sürüyorum kağıt bandı. Sonra duvara yapıştırıyorum ki sökerken o kaliteli tam yapışkanlığını alsın. Birazcık hafif yapışsın ve sonra rahat çıksın diye. Şimdi boya işlemine geçiyorum. Dediğim gibi Selfie Dekor'un, yani Rich markasının Selfie Dekor boyasını kullanacağım. Kendinden vernikli. Bu neymiş? Bambu rengiymiş. Şimdi boyamaya başlıyorum. Bunun için bir rulo kullanıyorum. Dediğim gibi bambu rengi benimki. Şimdi size göstermek adına biraz başlayacağım. Sonra videoyu hızlandıracağım. Rengi görün diye şuradan başlıyorum. Bence şahane bir renk. Bu boyanın kapatıcılığı da çok iyi. Bir de bunun üstünde görün. Evet. Şu birleşim yerlerini fırçayla geçeceğim. Gerçekten şahane bir renk.
Evet arkadaşlar, çıta uygulamasının sonuna geldik. Gerçekten çok şık oldu bence. Ne kadar kolay olduğunu da izlediniz. Şu yatak başlarının kenarlarına koyduğum abajurları da Ikea'dan aldığım hasır vazolarla yaptım. Onların da yapılışını shorts kısmından izleyebilirsiniz. Projemi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.